Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta size çok güzel bir ev şey vereceğim arkadaşlar. Tarifi. O zaman arkadaşlar videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak tabandan başlayalım. Şöyle tabanı yapıyoruz. Evet, yapıyoruz arkadaşlar tabanı. Tabanı arkadaşlar yapıyorum. Ben yapana kadar bekleyin. Evet arkadaşlar, şöyle tabanı ben yine yapıyorum. Size yine de göstereyim. Arkadaşlar. Belki atlayacağım bir şey olur diye dedim. Hemen yapalım. Bu arada arkadaşlar bu evi hayatta kalmada da yapabilirsiniz. Ama hayatta kalmada sonradan belki yapabilirsiniz. İster normal yaratıcıdan şehir yapıyorsanız şehirde de yapabilirsiniz. Çünkü bu şehir evi. Şöyle tabanı yapıyorum. Yakınımızda da köy var arkadaşlar, şu tarafta da. Evet. Böyle. Şurada da kapı olacak. İki tane daha gidelim buraya. Arkadaşlar ben size bunların bir sayısını falan vermiyorum yani. İsteğinize bağlı. Sonra şurada şunu şöyle şöyle yükseltiyoruz. Kaç oldu bu? 1, 2, 3 ve 4. 4 yeter. Sonra burada böyle yaptık. Aynen burayı böyle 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 kapatıyoruz. Arkadaşlar böyle. Bura böyle. Sonra buraya kapıyı koyuyoruz. Böyle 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 ve böyle. Kapıyı biraz şu tarafa koysaydım diyeceğim ama böyle biraz bu tarafa koyalım. Hem daha güzel görünür. Evet arkadaşlar. Şöyle. Buraya böyle kapatıyoruz. Böyle yaptık. Evet. Arkadaşlar böyle bir şey yapıyoruz. Sonra geliyoruz buraya, böyle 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 kapatıyoruz. Bakın. Evimiz artık oluyor yani. Sonra buraya da böyle. Evet. Buranın üstünü böyle kapatıyoruz arkadaşlar.
İnşallah bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu için büyük zahmet yapacağım. Çünkü güzel bir ev. Yani bunu söyleyeyim. Öyle dandik bir ev değil arkadaşlar. Bunu survival'da yapmanız bayağı zor arkadaşlar. Çünkü quartz bloğunu bulmanız pek zor. Onun için bir portal oluşturacaksınız. Daha o portala falan girmek derken arkadaşlar olmuyor. Zamanınız yetmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer böyle ev, size ev yapma, mesela böyle şehirde kullanılma, bazen survival'da yapılabilecek evleri arkadaşlar göstermemi istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olabilirsiniz ve bana destek olabilirsiniz. Evet. Buralar böyle arkadaşlar. Sonra burayı da böyle aynen böyle yapacağız. Çatıyı kapatacağız ama arkadaşlar yine de böyle olmasa daha iyi gözüküyor en azından. Yani böyle şöyle yapalım. <laughs> En azından güzel bir ev görünümü olur diye düşünüyorum. Ay. Tek bunları mı kullanacağız? Hayır. Cam yapacağım arkadaşlar ama en sona saklıyorum onu. Çatıyı da. Hatta çatı için eşyamızı alalım arkadaşlar. Çatı için eşyamız şu. Buradan alıp onu kırmızı bir şey yani. Kırmızı turuncu karışımı şu olur yani. Evet, bu olur. Bekle, biz burayı tamamlamıştık. Tamamlamamıştık arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Böyle yapacaksınız. Ben buraları kestim arkadaşlar. Ben yaptıktan sonra yine video devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle evet, arkadaşlar çatımızı yapacağız. Çatı için arkadaşlar sadece bakalım. Sadece akasya odunu merdivenler alacağız arkadaşlar. Böyle bir eve kırmızı ya da turuncu karışımı öyle bir şey, böyle bir arkadaşlar çatı yakışır. Ben de bu yüzden bunu aldım. İsterseniz arkadaşlar başka bir yani şey de alabilirsiniz. Başka bir merdiven odunu da alabilirsiniz. Ama istemiyorsanız da çatıyı direkt koyu meşe odunu tahtasıyla da kapatabilirsiniz. Ama böyle daha çok yakışacağı için ben böyle bir şey beğendim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Yani arkadaşlar şehir yapacaksınız. Bu evi size tavsiye ediyorum. İşe yarar bir ev. Hatta şuraları da böyle yapsak güzel olur. Arkadaşlar ben buraları bir keseyim. Ondan sonra yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yaptığım çatıyı çok fazla uzun yapmadım çatıyı arkadaşlar. Evin içine bir şey koymayacağım. İsterseniz siz istediğinizi koyabilirsiniz. Arkadaşlar. Pek de bir şey koymuyorum. Böyle. Böyle bir ev sundum size. Evet arkadaşlar. Sonra cam yapacağız. Camı koyacağız ama meşale alalım buradan. Evet. Meşale arkadaşlar buraya bir kere biraz daha da yükselttim. Bu yüzden yüksek görünüyor. Böyle istediğiniz aralıkta koyabilirsiniz. Ben bu kadar kısa kısa aralıklarda koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kısa kısa aralıklardan böyle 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 koyduk. Sonra arkadaşlar şuraya bir de iki değil böyle. Bunu da kırdık yanlışlıkla. Evet, bunu da yanlışlıkla kırdık. Yani anlayamadım. Kaçtı bura? 3. 3 arkadaşlar. Tamam. 3 oldu zaten burada. Tamam. Şöyle camı koyuyoruz. Arkadaşlar size şu an bir şey göstereceğim. Belki kapı kötü durur diyeceksinizdir. Ama hayır arkadaşlar. Ben bu kapıyı niye buraya koydum? Çünkü buraya cam koyma sorunumuz oluyor. Arkadaşlar koyamıyoruz. Kötü oluyor diyorsunuz. Ben de bunun için bunu buraya koyalım dedim. Ay bunu da kaldırdık lan. Heh, böyle. Şimdi iyi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bakabilirsiniz yani buradan böyle. Bu yüzden böyle dedim. Evet. Koyuyoruz. Böyle böyle böyle. Tamam. Sonra 2 dedik. Ay bunu koy lan. Ay oğlum kır lan şunu. 2. Evet arkadaşlar böyle.
Böyle. Şuraya da 2 koyacağız. Böyle. Buraya da herhalde 2 tane koysak yeter. Evet. Bir tane daha koy. Evet, böyle arkadaşlar. Böyle bir şey yaptık. Bakacağız şimdi. Eğer güzel oldu arkadaşlar. Böyle bir ev. Hatta şuraya şöyle iki tane de yapsak güzel olur mu? Olur. Şöyle yaptık bunu. Tamam. Bitti arkadaşlar. Böyle bir evimiz var. Beğendiyseniz arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.